Herkese merhabalar. Bugün Göcek'teyiz. Regata TV'nin milyonluk yatlarla tam yol yapıyoruz serisine şu anda Sunseeker Yat 86'nın içinden yeni bir bölümle giriş yapıyoruz. Şu anda teknenin betting platformundayız. Bu platforma 460 Williams marka bir jet botu alabiliyoruz. Denizin içine iniyor ve çıkıyor. Yaklaşık 1,5 metre civarında bir su seviyesine kadar inebiliyor. Hemen sağ tarafımda iki tane sancak iskele oturma grubu var. Buraya oturuyoruz. Keyfe buradan başlıyoruz. Burada personel kabinlerimiz var. Dilerseniz teknenin içine geçelim. Teknemizin kokpitine geldiğimiz zaman gayet geniş ve ferah bir alan bizi karşılıyor. 8 kişinin oturup dinlenebileceği, yemek yiyebileceği hemen sağ tarafında bir masa var. Masanın üstü yine tik, her zaman söylüyorum. Fakat vernikle güzelleşmiş bir tik. Bence bu teknede bu masa çok yakışmış diyebilirim. Ortada bir Sunseeker logomuz var. Zeminimiz yine tik. Hemen sol tarafımdan flybridge'e çıkan bir merdivenimiz var. Halatlar için sancak iskele, ırgatlar mevcut. Burada bir depolama alanımız var. Hemen karşı tarafa geçtiğimiz zaman burada elimizi yıkayacağımız bir lavabomuz mevcut. Bu hemen bu şekilde aşağıya iniyor. Burada dolabımız var. Burada bir depolama alanı. Burada da bir ayakkabılığımız mevcut. Şimdi baş tarafa geçelim. Teknenin sancak ve iskele bordalarında side gate dediğimiz bu kapılar yine mevcut. Bu teknede bir de burada şu bölümde salona açılan bir kapımız var. Burası balkon gibi düşünebiliriz. Buradan da köprü üstüne giriş var. Teknemizin baş tarafına geldiğimizde burada iki tane demir için bir zincir loçası var. Fakat bu teknede bir demir opsiyonu seçilmiş. Şu anda ikinci tarafa da isterseniz ikinci bir ırgat ve demir koyabiliyorsunuz. Bunun haricinde baş tarafta bir projektörümüz ve bir bayraklığımız var. Onun haricinde sağ tarafa döndüğümüzde 4 kişinin güneşlenebileceği bir güneşlenme yatağı mevcut. Hemen arkasına da geçtiğimizde burada çok keyifli bir oturma grubu bizi karşılıyor. Özellikle akşamüstü güneş batmaya yakın burada kahvenizi içip, bu arada burada iPad'inizi açıp Regata TV'ye abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Buradan Flybridge'e geçelim.
Evet, Flybridge'e geldik. Bizi güzel bir yemek masası karşılıyor. Bak şu detaylar, Sunseeker detayları camın üzerine işlenmiş. Çok estetik hareketler diyebilirim bunlar için. Hemen sağ tarafında bir mini barımız var. Burada buzdolabımız, ice maker'ımız, bir lavabomuz mevcut. Önünde de 3 tane bar sandalyemiz. Hemen üstümüzde yine bir hardtop'umuz var. Bu hardtop'ı açtığın zaman gündüz bulutları, gece yıldızların hepsini görebiliyoruz. Hemen arka tarafımda köprü üstümüz, kaptan köşkümüz mevcut. Buraya geldiğimiz zaman hemen seyir cihazlarını görüyoruz. All-in-one dediğimiz chart plotter'ımız, radarımız, derinlik göstergelerimiz, otopilotumuz, stabilizer'ın kontrol ünitesi, gaz kollarımız, olmazsa olmaz telsizimiz. Bir tane de değil. Bu sabit telsizimiz, bu da el telsizimiz. Teknenin iskele tarafında da şöyle güzel bir oturma grubumuz var. Buraya geldin, böyle oturdun. Böyle ayaklarınızı uzatıyorsunuz. Böyle dinleniyorsunuz. Güzel güzel. Bir yandan rüzgar esiyor, bir yandan güneş ufak ufak vuruyor. Böyle dinleniyorsunuz. Bu tekne çekmiş olduğumuz ikinci Sunseeker. Sunseeker'larda tabii ki ufak tefek değişiklikler var. Sunseeker'ın bir kimliği var. Salonda göreceksiniz, kabinlerde göreceksiniz. Teknenin her tarafında Sunseeker'ın ufak tefek çizgilerini muhakkak ki fark edeceksiniz. Buradan salona geçeceğiz ama geçmeden önce teknenin arka tarafında bir jet skisi ve oyuncaklarının olduğunu da size göstermek istiyorum. Evet, arka tarafa geldiğimizde hemen sağ tarafımda bir Seabob'umuz var. Onun arkasında bir kanomuz ve bir jet skimiz var. Bu jet ski buradan nasıl mı iniyor? Arkada da bir Besenzoni marka bir crane'imiz var. O Besenzoni crane'le bu jet ski'yi aşağıya indirebiliyoruz. Ve olmazsa olmaz hoparlörlerimiz de tavanda mevcut. Şimdi salona geçelim. Teknemizin şu anda salonundayız. Burada da ufak tefek size sürprizlerimiz olacak. Nedir bu sürprizler? Şimdi göreceğiz. Teknede karakteristik Sunseeker'ın iki tane L şeklinde oturma grubunun olduğunu size söyleyebilirim. Daha önce çekmiş olduğumuz Sunseeker'da da aynı şekilde iki tane L oturma grubu vardı. Ortada hem puflarımız hem de aynı zamanda sehpa olarak kullanabileceğimiz alanlar mevcut. Tabii ki büyük camlarımız, oturduğunuz zaman ferah bir alan sizi burada karşılıyor. Hemen arkamda burada ne varmış? Burada televizyonumuz varmış. Bu şekilde bastığınızda hemen bu şekilde bastığınızda televizyonumuz direkt, hemen kumandayı bu şekilde bastığınızda direkt elektronik, aman işte. Üf, dur, söyleyemedim. Liftin kumandasına bastığımızda televizyonumuz dışarı çıkıyor. Evet, televizyonumuz çıktı. Buradan açıyorsunuz, istediğiniz gibi burada oturup izleyebiliyorsunuz. Hemen onu da göstereyim. Burada oturduğun zaman salonun her köşesinden televizyona hakim olabiliyorsun. Burada o güzel konsolu açtığın zaman Güzel bir film izleyebilirsin, YouTube'dan videolar izleyebilirsin, her şeyi yapabilirsin. Ve aynı zamanda bu televizyon çıktığı zaman salonu yemek masasıyla bölmüş oluyor. Onu da gösterelim. Buradan yemek masasının olduğu bölüme geçiyoruz. Kendimi böyle lüks bir villada hissettim diyebilirim şu anda. Şu masanın güzelliğini görüyor musun? Şu mobilyalar, sandalyeler hepsi bir renk uyumu içerisinde yapılmış. Ve iki tarafta da güzel camlarımız mevcut. Hatta sol tarafımızda, yani teknenin sancak tarafında bir kapımız mevcut. Balkon gibi düşünebilirsiniz. Burayı bir açtığınız zaman içeriye güzel rüzgarınızı alıyorsunuz. Buradan dışarıya giriş çıkışlarınızı güzel bir şekilde sağlayabiliyorsunuz. Hemen arka tarafımda da aynalı ve ahşap detaylarla beraber çok güzel bir konfigürasyon var. Burada da tekneye ait özel bir resim mevcut. Bak görüyorsun, Sunseeker Yat 86. Şimdi teknenin mutfağına geçiyoruz Alper. Mutfağa gidebilmek için bak mutfağın şu detayı kes Alper. Sürgülü bir kapımız var. Mutfağın zemini bu şekilde seramik. Bak bu ayrıntıları unutma Alper. Bir önceki Sunseeker çekimimizde de zemin aynı şekilde aynı renk fayanstı. Hemen sağ ve sol tarafında mutfak tezgahları var. Hatta sol tarafında bir ada gibi düşünebileceğimiz lavabonun olduğu, kahve makinemizin, çay makinemizin olduğu, kettle'ımızın olduğu bir alan mevcut. Burada bir fırınımız, set üstü ocağımız, mikrodalga fırınımız, burada bir ızgaramız, burada bir tost makinemiz, burada bir buzdolabımız, burada bir bulaşık makinemiz ve burada her yeri bir depolama alanı olarak görebiliriz. Yukarıdaki kapaklar. Şimdi Kaptan Köşkü'ne geçiyoruz. Son bir dipnot. Buraya geldiğinizde personelin burada oturup yemeğini yiyebileceği, kahvaltısını yapabileceği bir de yer düşünülmüş, dizayn edilmiş. Aynı zamanda dinlenebileceği personelin hemen sağ tarafında yine bir alan var. Onu da şimdi göreceğiz. Şimdi kaptan koltuğuna geçelim. Köprü üstüne bakalım. Devam edelim. Alper'cim, kaptan köşküne geldiğin zaman burada çok rahat bir alanımız mevcut. Görüyor musun? Kaptan koltukları çok rahat. Bunlar da Besenzoni marka. Buraya geldiğimiz zaman karşımızda 3 tane seyir cihazımız var. Bu aynı zamanda chart plotter oluyor, aynı zamanda kamera oluyor ki şu anda makine dairesini ve salonu görebiliyoruz. Onun haricinde bu cihazlarımız Simrad marka. Simrad'ın otopilotu, Ecosounder'ı, stabilizer'ımız, motor göstergelerimiz, telsizimiz ve diğer elektrik kumandalarımız burada. Teknenin baş ve kıç manevra pervanesini de buradan kumanda edebiliyoruz. Teknenin boyutları hakkında da size bilgilendirme yapmak istiyorum. Teknenin tam boyu 26 metre 30 santim. Eni 6 metre 47 santim. Derinliğimiz 1 metre 95 santim. Teknemiz de 67 ton bir ağırlığa sahip. 2 çarpı 1622 BHP'likte MTU marka motorlarımız var. Bu motorlar tekneye maksimumda 30, cruising'de 26 knot sürat yaptırıyor. 11.000 litrede yakıt kapasitemiz var. Teknemizde 4 kabin artı 2 personel için kabinimiz mevcut. 4 de lavabomuz ve artı 1 personel için de lavabomuz mevcut. Şimdi buradan kalkıp hemen sol tarafta bir personelin dinlenme alanı, tekne sahibinin dinlenme alanı diye tabir ettiğimiz bir alana geçiyoruz.
Buraya geçtiğimizde burada personelin dinlenebileceği, tekne sahibinin kaptan içeriden kullanırken seyir yaptığında oturabileceği bir alan mevcut. Burası aynı zamanda tabii ki chart plotter'lardan önce kağıt haritaların olduğu dönemde de burası harita masası olarak da kullanılabilen bir alan. Hatta ofis de diyebilirim burası, kaptanın ofisi de diyebilirim. Çünkü çok amaçlı yapılmış bir bölümden bahsediyorum size. Şimdi VIP kabine geçelim. Normalde kabinleri görüntülü olarak size veriyoruz ama burada anlatmak istiyorum çünkü bu teknede enteresan bir şey var. VIP kabine bu olduğumuz bölgeden geçiş yapıyoruz. Diğer kabinlere ayrı bir merdivenden geçiş yapıyoruz. Buradan VIP kabine geçiyoruz. Teknemizin VIP kabinindeyiz. Burada king size bir yatağımız var. Hemen sancak ve iskelede büyük camlarımız ve lumbuzlarımız mevcut. Klimaya gerek kalmadan burada lumbuzlarımızı açtığımız zaman güzel bir hava sirkülasyonu oluyor. Hemen karşımızda bir televizyonumuz mevcut. Hemen senin şu anda çekim yaptığın bölümde de bir çalışma masası ve bir makyaj masamız var. Hanımlar ve beyler için tasarlanmış, düşünülmüş. Hemen sağ tarafımda da bu kabine ait, bu kabinin özel banyosunu size göstermek istiyorum. Buraya geldiğinizde hemen arka tarafında duşumuz mevcut. Sağ tarafımda tuvalet, sol tarafımda da lavabomuz mevcut. Zeminimiz mermer, kullanılan malzememiz mermer. Arka tarafa geldiğinizde, duşun içine girdiğimizde aynı şekilde mermer bir alamanda bizi karşılıyor. Hemen kafamızda yağmurlama yapabileceğimiz bir duşumuz var. Buradan diğer kabinlere geçiyoruz. VIP kabinden çıkmadan da bu alanı size göstermek istiyorum. Burada hanımlar için bir makyaj masası ve bir pufumuz var. Bunu kapattığımız zaman da beyefendiler için bir çalışma masası oluyor. Deri tercih edilmiş, ahşap ve deri kombinasyonu. Arkamda da bir soyunma kabini var. Alper'cim buraya çıkarken çekmeyi unutma lütfen. Alper, kabinlere inmeden önce buradan dışarıya çıkış kapımızı gösterebilirsin. Hemen yanında da teknenin barı mevcut. Son bir şey daha mutfakla alakalı söyleyeceğim. Burası da elektrikli bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Yani mutfağı da tamamıyla kapatabiliyorsunuz. İstenildiği takdirde de buraya bir kapı yapıp salonla köprüsü ve mutfağın olduğu alanı da izole edebilirsiniz. Alper, bu şıklığı görüyor musun? Baksana. Duvar döşemeleri, ahşaplar, metal ayrıntılar, deri tutamaçlar hem sağda hem de solda. Teknenin sancak tarafındaki guest kabinini de size göstermek istiyoruz. Burada iki ayrı yatağımız mevcut. Onun hemen yanında da kabinin tuvaletini görebileceksiniz.
Teknenin iskele tarafında da yine bir diğer guest kabinimiz var. Bu guest kabinimizin lavabosu da günlük ortak kullanım alanı. Hem odanın içinden hem de koridordan girebileceğimiz bir kapıya sahip. Teknemizin en özel kabini olan master kabindeyiz. Tekne sahibinin kabininden bahsediyorum size. Hemen sudan yaklaşık 20 santim yükseklikte bordada büyük camlarımız mevcut. Hemen sol tarafında hanımlar için makyaj masası, beyefendiler için çalışma masası olan bir alanımız mevcut. Bu tabii VIP kabinde olup da burada olmasaydı çok şaşırırdım. Hemen arka tarafımda da bir soyunma kabinimiz mevcut. Buraya valizlerimizi, eşyalarımızı, her şeyi koyup bütün kalabalığı ortadan kaldırıp kapıyı çekip her şeyden kurtuluyoruz. Hemen sağ tarafımızda, yani teknenin iskele tarafında da güzel bir oturma alanımız mevcut. Buraya geldin, oturdun, günün bütün yorgunluğunu atacaksın. Burada da teknemizin tuvaleti mevcut. Zeminimiz mermer, tezgahımız mermer. Bak görüyor musun Alper? Bütün ayrıntılar tek tek düşünülmüş, tek tek çizilmiş. Burada bir lombuzumuz var. Burada L şeklinde bir depolama alanlarımız ve aynalar mevcut. Hemen sol tarafımda da buraya geldiğin zaman Alper, hemen buraya geldiğimiz zaman da burada büyük bir duşumuz var. Gördüğün gibi buralar mermer, zemin mermer. Burayı kapattım mı? Burada da sanki Alper bir yatak atarsın, burada da yatarsın ya.
Evet, şimdi burada personel kabini ve makine dairesine girişimizi yapacağız. İzleyicilerimizden bazı yorumlar geldi. Personel kabinini merak edenler var. Birazcık daha teknik kısmıyla ilgilenen izleyicilerimiz var. Onlar için şimdi içeri girip çekim yapacağız. Geniş, büyük bir makine dairesi var. Bu boya çıkınca tabii ki de alanlar genişliyor. Her yerde genişliyor. Makine dairesinde de biraz jeneratör çalışıyor, gürültü var. Bu teknede 2 adet 1660 beygir MTU marka makine mevcut. Bu tekne için makineler gayet yeterli. Evet, şimdi makineleri biraz daha yakından inceleyelim. 2 adet jeneratör mevcut. Kohler marka. Bir tanesi sancak, bir tanesi iskele bölümde duruyor. Egzoz patlatmalar burada Alper'cim. Bunlar yelekler, yalıtım malzemeleri ısı için kullanılıyor. Dışarı çıkan egzoz patlatmalarına kadar komple giydirilmiş termal ürünler bunlar. Su yapıcının ünitesi burada. Su yapıcımız var. Hidromar marka, orijinal.
Şu köşede gördüğümüz ünite Side Power Fin Stabilizer'ların sistemi. Şimdi çıkıyoruz buradan. Nereye geçiyoruz? Personel kabinlerine geçiyoruz. Size şimdi bir tane personel kabini göstereceğim. Bu arada personele geçmeden önce bu bölgede kullanılmış bir kurutma makinesi ve çamaşır makinesi mevcut. Hemen Alper'in yanında da personelin oturabildiği bir alan var masasıyla beraber. Evet, kabinimize giriyoruz. Bu kabinde ranzalı iki yataklı alan mevcut. Bunun aynısından bir tane daha var diğer tarafta. Ranzalı aynı şekilde. Yani toplamda 4 personelin rahatlıkla kalabileceği ranzalı kabini mevcut. Ne yapalım? Yatak testi yapalım mı Alper?
Yatak testi. Olur. Bence gayet rahattır zaten personel kabini.
Vallahi rahat rahat olacağını düşünüyorum. Hemen şuraya bir çıkış yapalım. Evet Alper'cim. Şu şekilde uzandığın zaman benim boyum 1.82, bayağı da alan var. Yani 1.90 personel burada rahatlıkla yatabiliyor. Boğucu değil. Cam var hemen arkamda. Lumbuz var. Lumbuzu açtığınızda temiz hava alabiliyorsunuz buradan uzanıp. Ferah. Boğucu değil yani. Güzel bir alan. Depolamaları da var burada mevcut. Evet, bence bu kadar yeterli personel kısmı için de. Çıkış yapalım artık.
İşte o beklediğiniz hız testi Sunseeker Yacht 86'da şimdi sizlerle beraber olacak. Hız testine geçelim. Emrah Kaptanımızla beraberiz. Teknemizin kaptanı. Emrah Kaptan'la herhalde biz bir 2012 yılında tanıştık.
Evet, 2012'de
2012 yılından beri de dostuz, arkadaşız. Kaç yıl olmuş? 13 yıl olmuş.
14, 13, 14 yıl.
14. yıla gidiyoruz. Emrah Kaptan aynı patronuyla devam ediyor. Buradan da tekne sahibine de çok teşekkür ederiz bize bu imkanı sunduğu için. Bize bu imkanı sundu. Biz de sizlere bu çekimi yaparak sizlere de izleme imkanı sunuyoruz. Umarım hoşunuza gider. Evet, hız testine geçeceğiz şimdi. Tekne durmuş vaziyette ve 25 knot'a doğru ilerleyeceğiz. Yeterli.
Tamam. Yavaş yavaş başlayabiliriz.
Evet, şu anda başlıyoruz. Hazır mıyız? Emrah Kaptanım?
Tam yolumuzu verebiliriz artık.
Verebiliriz. Başlattık.
Evet, 1850 devirden sonra ikinci turbomuzu açıyor artık.
Evet, 21 knot şu anda. 22 knot. 23 knot. 24 knot. Ve 25 knot 1 dakika 06 saniye durdurduk. Evet. Bunun sebebi teknenin altı biraz kirli. Teknenin altı kirli olduğundan dolayı malumunuz sezon sonu bu kadar uzun sürme sebeplerinden bir tanesi bu. Evet, şimdi sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyoruz. Bugünün de sonuna geldik. Günün değerlendirmesini, kritiğini Alp'le beraber yapıyoruz.
Evet abi, bugün Yat 86 Sunseeker'ı tanıttık. Güzel bir tekne.
Güzel oldu.
Evet, yani alanları mükemmel kullanılmış bir tekne. Ben hayran kaldım tekrar Sunseeker'a. Yani farkını koyuyor. Nasıl koyuyor? Bu teknede özellikle dikkat ettim. 80 fit ve üzeri teknelerde bu layout'a daha henüz geçilmiyor çoğu markada.
Evet.
Genelde 30 metre üzerinde bu tarz konseptler kullanılıyor. Bu 86 fit bir tekne fakat 30 metre layout'u gibi düşünülmüş ve çok ince nüanslar var teknede. Nedir işte? Salonun merkezinde lifli bir televizyon bulunmakta. Yani bu televizyonun güzelliği de ortada olmasının güzelliği yemek grubuyla salonu ayırabiliyor kaldırdığınız zaman. Ve herkese eşit bir noktadan görebiliyor televizyonu. Böyle bir güzelliği var. Hemen arkasında mutfak devam ediyor. Mutfakta da bir bar mevcut. Köprü üstünden gözüken, köprü üstüne açılan bir bar. O barda oturduğunuz zaman hem keyifli vakit geçirip aynı zamanda mutfakla birebir iletişim halinde olup barda güzel vakit geçirebileceğiniz bir alan mevcut. O kısmı beni yakaladı. Sen bu salon düzeni hakkında ne düşünüyorsun? Ha, bir şey daha pardon. <laughs> Hemen böldüm daha konuya girmeden. Can alıcı noktalardan bir de bu sancak tarafta bulunan yere kadar açılan bir kapısı var.
Girmeden böyle.
Tam bir böyle balkon efekti. Ferahlık katmış. Mükemmel yani, ben hayran kaldım. Sen ne diyorsun bu duruma?
Şimdi Sunseeker'ın içinde kullanılan malzemeler gayet güzel. Zaten Kalite. Yani hani bugün saydığımız ana 5 markadan bir tanesindeyiz. Bu teknenin en büyük rakibi de Prenses 88. Aynı balkon kapısı, aynı layout'u Prenses 88'de de bulabiliyorsun. Söylediğin şeyler çok doğru. Yani bar olayını güzel yapmış. Mutfakta, içeride Kaptan Köşkü'nde bir bar var. Flybridge'de bir bar var. Yani teknenin alanlarını efektif olarak güzel kullanmışlar. Hatta arka tarafta platformun olduğu bölümde oturup işte dinlenebileceğin, oturabileceğin, bota binmeden önce ya da denizden çıktıktan sonra ya da denize girmeden önce üstünü değiştirebileceğin güzel oturma alanları yapmışlar. Yani bence efektif kullanılmış dediğin gibi. Malzeme kalitesi çok üst düzey. Tekne gayet iyi. Senin dediğin gibi 30 metre layout'una yakın bir tekne.
Evet.
Magellano 25'lerde Azimut'ta bu layout'u bulabiliyorsun.
Platformda inanılmaz geniş, çok büyük bir platform var yani.
Evet. Yani platform zaten şimdi onun asıl şeyi şu, arka tarafta platformun iki yanını kapatan alan yok. Platform direkt teknenin arkasına doğru açılmış bir lokasyon. Arkasına doğru açılmış bir alandan bahsediyoruz aslında. Bence de gayet iyi. Artı bir de şu detayı söylemek istiyorum. Teknenin içine girdiğin zaman mobilyalar da çok güzel. Yani renkler çok hareketli kullanılmış.
Bir de en çok sevdiğim konulardan biri abi bu teknede mevcut. VIP kabini ayrı bir girişi var ön taraftan. Köprüsünün yanından hemen iniyorsunuz. Özel izole bir alan. Yani sadece VIP kabini, giyinme odası ve geniş bir lavabosu mevcut. Yani ben tekne sahibi olsaydım herhalde büyük ihtimalle VIP kabine master kabin olarak kullanmayı tercih edebilirdim.
Neye benziyor? Layout neye benziyor? Daha önce yapmış olduğumuz çekimlerde Prenses 70'te öyleydi. Prenses 70'te master kabine ayrı giriyordunuz. Burada Sunseeker'ın layout'unda VIP kabine ayrı giriyorsunuz. Ama burada da ayrı bir özellik var. Burada da master kabine girerken merdivenden indiğinizde normalde sol tarafta master kabinin olması gerekirken burada makine dairesinden gelen sesi izole etmek için arka tarafa guest kabinlerini koymuş. Guest kabinlerinin önüne de yani teknenin tam merkezine gelecek şekilde master kabini dizayn etmiş.
Master kabini koymuş. Evet, bu tekne abi kaç yılları arasında üretimi yapıldı?
Bu tekne 2014 yılında bu dizaynda üretilip pazara çıktı.
Hala devam ediyor mu?
2021 yılına kadar da üretildi. 2014-2021 yılları arasında bu tekneyi bulmak mümkün. Teknelerin layout'una baktığınız zaman da çok fazla bir değişiklik yok. 2014 ile 2021 layout olarak aslında birebir aynı diyebilirim. Ufak tefek rötuşlar yapılmış. Tabii müşterilerden gelen feedbackler üzerine tutamaçların yeri değişmiş. Birkaç tane de ufak tefek makyajlar yapılmış. Ama baktığımız zaman %90 tekne aynı tekne.
Tahsin, layout ne demek? Bunu bize bir açıklayabilir misin?
Teknenin layout'u dediğimiz teknenin kurulum planı. Yani kat planları diyebiliriz. Herkesin anlayacağı bir tabirde konuşmak gerekirse.
Hemen şu anda ekrana, görüntüye gelen <laughs> şekil layout olarak adlandırılıyor.
Evet, layout'ları görebiliyorsunuz. Burada size Burcu Hanım bu layout'ları tek tek gösterecektir. Fly'ın layout'u, Main deck'in layout'u ve lower deck diye tabir ettiğimiz alt güvertenin layout'unu sizinle paylaşırız.
Rakam konusuna gelelim abi. Bu tekneye binmenin bedeli nedir? Ne kadar bir paraya sahip olabiliriz böyle bir tekneye?
Hep duygusal konulara giriyorsun. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Evet.
2014-2021 yılları arasında tabii ki model yıllarına göre, motor saatlerine göre ve teknenin kondisyonuna göre fiyatlar değişiyor. Şu anda dünya sıralamasında yaklaşık 2750 eurolarla 4750 eurolar aralığında model yılına göre tekneler fiyatlanabiliyor. Tabii bu şuna da bir kıstas değil. Yani 2014 model tekne bu rakamda, 2016 model bir tekne bu rakamda. İşte bu da 2016 niye aynı rakam değil diyebilirsiniz. Bu teknenin tamamıyla kondisyonundan, aksesuarından ve özelliklerinden kaynaklanan fiyat farklılıkları mevcut. Bunu da tabii her tekneyi birbiriyle fiyat konusunda kıyaslamamak gerekiyor.
Evet, kıyas yapmamak gerekiyor.
Evet.
Evet, kapanışa geçelim o zaman.
Kapanışa geçelim.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Regata TV'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Sizler için güzel bir tekne daha tanıttık. Bundan sonraki bölümlerde heyecanlıyız biz de. Sizin desteklerinizi bekliyoruz. Takipte kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.